Merhaba, ben Oğuzhan Kuz. YKS'de tyt 5992, sayısal 2218. oldum. Pakodemy'yi pandemi sonrası bir kaynak arayışı sonrası buldum. Çünkü 9. ve 10. sınıfta hiçbir şey bilmeden geldim. Bu sebeple çok boşlukta kalmıştım, çok endişeleniyordum. Pakodemy'yi de bu zaman keşfettim ve özellikle canlı dersleri olsun, testleri olsun, bunlar bana çok yardımcı oldu. Canlı dersler sayesinde eksik olan konularımı tamamlayıp ardından verdikleri ödevlerle eksiklerimi çok güzel bir şekilde tamamladığımı düşünüyorum. Konu tarama testleri sayesinde kolay sorulardan başlayıp zor sorulara doğru giderek eksiklerimi tek tek kapattım. Bu sayede şu an bulunduğum yere gelmiş olduğumu düşünüyorum. Canlı dershaneler aynı dershane gibi hiç programı aksatmadan hocalar istediğiniz zaman size eksiksiz bir şekilde cevap verebiliyor. Herhangi bir soru sormak istediğinizde ya da bir yeri anlamadığınızda hocaya bunu söylediğinizde size çok samimi bir şekilde hiç bekletmeden size çok güzel bir şekilde cevap verebiliyor. İlk olarak konu kartlarından konuyu çalışarak kendimi geliştirdim. Ardından en kolay sorulardan başlayıp kendimi geliştirerek adım adım en zor sorulara çıktım. Zaten bir süre sonra motivasyonunuz ve özgüveniniz çok geliştiği için bütün soruları yapabiliyorsunuz. Yapamasanız bile video çözümler sayesinde hiçbir eksik kalmadan en ince ayrıntısına kadar öğrenebiliyorsunuz. YKS sürecinde herkeste olduğu gibi ben de çok stres yaşadım. Çok moralimin bozulduğu, sıkıldığım, bunaldığım zamanlar oldu. Ama Pakodemy'nin bildirimleri, bana sunduğu imkanlarla bunların hepsinin üstesinden geldiğimi düşünüyorum. Sabah uyandığımda gelen bildirimlerle güne test çözerek başladım. Akşam yatmadan önce artık yeter desem bile Pakodemy sayesinde motivasyonumu arttırıp bir test daha çözdüm. Pakodemy'nin bildirimleri sayesinde her zaman ders çalışacak motivasyonu ve gücü buldum. YKS sürecinin ciddiyetinde düelloların sağladığı eğlence imkanları gayet gerçekten çok güzeldi. İster kendi arkadaşlarım olsun, ister tanımadığım insanlar olsun. Onların arasındaki yerimi görmek için bu düellolar gerçekten çok işime yaradı. Aynı zamanda çekilişlerle birlikte de soru çözme motivasyonum arttı. Ödül çıkabilme imkanı bile sizi soru çözme motivasyonunuzu gerçekten bayağı güzel bir şekilde arttıran bir uygulamaydı. Özellikle işte hediye çıkar mı, çıkmaz mı, o süreçteki bekleyiş ve soru çözdükçe artan çekiliş hakkınızla gerçekten her gün daha çok soru çözmek istiyordunuz. Derece öğrencisi olarak hiçbir denemeyi kaçırmamak gerçekten benim için çok önemliydi. Çünkü bu denemeler sayesinde siz de YKS'de zaten nerelere geleceğinizi az çok biliyorsunuz. Ve benim de zaten Pakodemy denemeleriyle YKS sonucum birbirine çok paralellik gösterdi. Çünkü Pakodemy'nin denemelerine 100 bin, 200 bin kişi katılıyordu. Ve bunlar genelde zaten çok iyi öğrenciler olduğu için siz de onların arasından yerinizi görüp kendinizi daha çok çalışmaya sevk edebiliyordunuz. Ben de bunun faydasını gerçekten çok fazla gördüm. Günümüzde hepinizin de bildiği gibi kitaplar çok pahalı ve bu kadar fazla kaynağa para vermek gerçekten hiç akıl kârı değil. Pakodemy sayesinde bu kaynakların hepsine tek bir uygulamadan sadece bir kitap parasına ulaşabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj sağlıyor. Özellikle dışarıdayken, metroda ya da boş zamanlarınızı değerlendirmek için mükemmel bir uygulama. Her an her yerde telefonunuzdan ya da tabletinizden soru çözebiliyor olmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalık. Bunun katkısını gerçekten çok göreceksiniz. Bir derece öğrencisinin kesinlikle plan yapması gerektiğini düşünüyorum ve ben bu planlamayı Pakodemy üzerinden yaptım. Oradaki bütün yapmak istediklerinizi Pakodemy'ye giriyorsunuz ve siz yapmasanız da size bildirim gönderip size uyarıyor ve bir sonra Bu sayede sizin planlarınızı düzgün bir şekilde doğru zamanda yapmanıza teşvik ediyor. Pakodemy sayesinde çözdüğüm soru sayısını, bitirdiğim konuları ve yapmam gereken soruları, daha önümde olan konuları çok net bir şekilde görebiliyordum. Ve bu sayede hiç aksamadan planlı bir şekilde YKS sürecine hazırlandım. Testleri bitirdikten sonra yanlışlarımı favoriler alıp onlara her gün geri dönüp neyi yanlış yaptığımı, şu an doğru yapabiliyor muyum, hepsini çok rahat bir şekilde görebiliyordum. Ve bu sayede süreç sonunda kendi soru havuzumu oluşturup oradan kendime bir sürü test hazırladım. Başladığımda çok zorlandığım, sürekli yanlış yaptığım sorular süreç sonunda benim için çok kolay, gündelik sorular haline gelmişti. <laughs> Böylece de istediğim bölümü tutturabildim. Ben Oğuzhan, sayısal 2218.siyim. Anlattığım bu Pakodemy özellikleri benim gelişmemde gerçekten çok büyük katkısı oldu. Ve sizlere de kesinlikle Pakodemy'yi öneriyorum. Sizler de benim gibi hayallerinize ulaşmak istiyorsanız kesinlikle Pakodemy'yi kullanmalısınız.